Herkese merhaba. Bugün size Ormanya kamp alanındaki karavan park alanı ve aynı zamanda çadır kurmak için belirlenmiş alan hakkında bilgilendirme videosu çekmek istedim. Ormanya, İzmit Büyükşehir Belediyesi'nin işletmekte olduğu ve aynı zamanda yönetimini yaptığı gayet güzel, düzenli, bakımlı, temiz ve aynı zamanda ücretsiz bir kamp konaklama hizmeti olan bir alan. Aynı zamanda şu yan tarafta gördüğünüz Ormanya doğayla baş başa yazan alan çok çok büyük bir ormanlık alan. İçerisinde mesire alanları, yani piknik yapılacak alanlar, aynı zamanda gizli göletler, çocuklar ve yetişkinler için hayvanat bahçesi, bunun dışında sportif olta avcılığı yapılacak alanlar, güzel yürüyüş parkurları, çok önemli yürüyüş parkurları, bisiklet kiralama imkanı, restoranlar, gözleme büfeleri ve bunun yanında işte yiyecek, içecek vesaire her türlü hizmeti alabildiğiniz çok güzel bir alan. Çok düzenli, çok temiz, çok sakin ve tabii şu var, hafta sonları ve tatil günlerinde çok kalabalık oluyor. İçerisinde özellikle ilgi çeken hobbit evleri var. Birçok yerde görmüşsünüzdür. Bunun dışında hafta sonları, daha doğrusu hafta içleri ve sabah saatlerinde daha sakin oluyor. Sabah erkenden gelip bu orman içerisinde yürüyüşünüzü yapıp hayvanat bahçesini gezip daha sonra da şu alanda gördüğünüz bölgede bulunan koskocaman bir mesire alanında yemeğinizi, kahvaltınızı ve günlük dinlenmenizi yapabilirsiniz. Ben tekrar kamp alanına dönmek istiyorum. Burası yaklaşık 30 karavan alabilen ve aynı zamanda yaklaşık 50 çadır kurulabilir. Tabii çok kalabalık olur 50 çadırlı ama çadır kurulabilen bir alan. Neresi burası? E5 karayolu üzerinde, yani eski Ankara asfaltı diye geçen bölgede İstanbul'dan Ankara yönüne giderken Sapanca Gölü'ne geldiğiniz noktada yolun sol tarafında kalıyor. Şu aşağıda görmüş olduğunuz kısım aslında E5 karayolu var ve şu binaların daha arkası da Sapanca Gölü olarak kalıyor. Ankara İstanbul yönünde ise hemen yol üzerinde Ormanya diye zaten şu ileride bir tabela var. O tabeladan içeri girip Ormanya'ya çok kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Yani dağlara ya da patika yollara girmenize gerek yok. Burada iki farklı otopark var. Birinci otopark özel bir işletmeye aitmiş, öyle söylediler. Diğer otoparkta hemen yanında Kocaeli Spor'a gelirinin gittiğini söyledikleri ve aşağıda bir otopark daha var büyük ileride. Ve araç parkı için yeterince kapasitesi olan bir yer. Günlük 10 TL veriyorsunuz. Buradaki belki de yeme içme hariç tek ücretli olan kısım bu. Onun dışında bütün hayvanat bahçesi ve biraz önce saydığım hizmetlerin hepsi ücretsiz olarak geçiyor. Buraya arabanızı bırakmadan önce çekme karavanları için söylüyorum. İlk başta ailenizle beraber gelip buradaki güvenlikte bir kayıt yaptırmanız lazım. Buraya karavanda konaklayacak ya da çadırda konaklayacak kişilerin TC kimlik numaralarını ve şu anda pandemiden dolayı HES kodlarını vermek zorundasınız. TC kimlik numarası, HES kodu ve gerekli bilgileri verdikten sonra size bu arabanızla beraber şu kapıdan içeri girip size uzaktan kapıyı açıyorlar. Bu kapıdan içeri girip motokaravanınızı ya da çekme karavanınızı karavan parkına girebilirsiniz. Çekme karavanınızı park ettikten sonra ve eşyalarınızı bıraktıktan sonra arabanızı dışarıya almanız gerekiyor. Sağda solda ileride ücretsiz otopark değil de sokak arası tarzı yerler var. Ancak güvenli, daha güvenli olmasını ve arabanızın size yakın olmasını isterseniz biraz önce bahsettiğim ücretli otoparka arabanızı bırakabilirsiniz. Dediğim gibi burası baştan sona, şimdi içeri gireceğiz. Yaya girişleri de buradan. Bu arada eğer çadırınızla konaklayacaksanız da arabanızı park ettikten sonra çadırınızı ve eşyanızı kendiniz taşımanız gerekiyor. Yani çadırda konaklayacak kişiler araçlarıyla buraya giremiyorlar. Burası yaya giriş kısmı. Yaya giriş kısmından sonra gördüğünüz gibi burada birçok karavan şu anda park etmiş durumda. Bugün 30 Ekim 2020, 29 Ekim'den bir sonraki gün. Dün oldukça kalabalıktı. Bugün de tatilini birleştirenler, karavancılar tabiri caizse kıpırdamadılar. Herkes burada. Çadır sayısı az şu anda çünkü yağmur yağma ihtimali var. Dolayısıyla çadırla gelen sayısı az. Biraz da havaların soğumasından dolayı çadırla kalan sayısı az. Şimdi karavan kısmını size anlatacağım. İlk başta şunu söyleyeyim. Burası ücretsiz bir konaklama alanı. Ancak ücretsiz olmasına rağmen Kocaeli Büyükşehir Belediyesi burada hiçbir hizmeti aksatmıyor. Birincisi her sabah ve gün içerisinde mutlaka çöplerin tamamı toplanıyor. Sağda solda çöp görmeniz mümkün değil. Bu bir. İkincisi güvenlik sürekli sağlanıyor. Güvenlik içeride bazen kendi devriyelerini de atıyor. Herhangi bir rahatsız edici bir durum olması durumunda gelip müdahale de ediyorlar. Dolayısıyla burada yüksek sesle müzik dinleme, işte şarkılar söyleme vesaire vesaire diğer kişileri rahatsız edecek şekilde davranışlarda bulunmak yasak. Daha çok buranın kurallarına zaten evli ailelerin gelmesi gerektiği söyleniyor ama hani bekarları da belki alıyorlardır. Buna bir şey diyemiyorum. Burada şunu anlatayım. Birincisi karavanlar için önemli olan en uzakta en köşede bir Gri su boşaltım alanı var. Hatta siyah suyu da galiba orada boşaltabiliyorsunuz. Ve orada bir hortum da var. Hem karavanınıza su dolumunu oradan yapabilirsiniz. Hem de gri suyunuzu ve hatta tuvalet boşaltımını da orada gerçekleştirebilirsiniz. Ve oradan itibaren gördüğünüz gibi her yer karavanlarla dolu. Çeşit çeşit karavanlar var. Şimdi biraz daha iç kısımlara gidelim. Karavan park alanları gördüğünüz gibi ortadaki şu kaldırımlarla, bölmelerle ayrılmış vaziyette. Yani zorlansa 3 karavan yan yana girebilir. Şurada olduğu gibi. Ama 2 karavanın yan yana konması tenteler de açıldığı zaman buranın hak ederidir diye düşünüyorum. Şimdi biraz içeri giriyorum. Şimdi bu karavanları birbirinden ayıran her bir noktanın ortasında elektrik imkanı var. Üst tarafta normal bizim şebeke elektriğinde kullandığımız prizler için, alt tarafta ise galiba 5 pinli elektrik prizleri var. Onu da göstereyim. Ben daha önce görmemiştim bunu. Evet. 3 pinli direkt şeyi koymak için, karavanı bağlamak için ya da buradan normal topraklı şebeke elektriğinizi alabilirsiniz. Herhangi bir amper kısıtlaması yok. Dolayısıyla ısıtıcı ve şeylerde bağlayabiliyorsunuz. Kettle, ısıtıcı, soba vesaire bunları da bağlayabiliyorsunuz. Şimdi bu kısımdan sonra gördüğünüz gibi büyük bir konaklama alanı burası. Gayet güzel, temiz. Gördüğünüz bu binanın içerisinde tuvaletler var. Bay ve bayan olmak üzere iki ayrı kısımda tuvalet var. Bunların içerisinde ikişer tane kabin var. Üçüncü bir kabin var. Üçüncü kabinde duş almak için baktım gerçekten cayır cayır sıcak su var. İsterseniz duşunuzu da alabilirsiniz. Bu imkan da var. Aynı zamanda engelliler için düşünülmüş bir tuvalet. Aynı zamanda çok geniş, kapıları da çok geniş, içi de çok geniş. Herkesin ihtiyacına karşılık verecek şekilde tuvaletler var. Şu küçük bidonlar çöp bidonları. Gördüğünüz gibi hiçbir yerde çöp yok. Sabah erken saatlerde gelip bu çöpleri buradan topluyorlar. Gerçekten hizmetleri çok çok iyi. Ücretli kamp alanlarında görmediğimiz hizmet Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından ve buradaki çalışma arkadaşları tarafından veriliyor. Ve çadır alanlarının içerisinde de gördüğünüz gibi bakın şu kuş kafesi şeklindeki görüntülerin hepsi, aletlerin hepsi birer elektrik istasyonu ve burada isterseniz cep telefonu şarj etmek için de telefonunuzu buraya koyabilirsiniz. Ya da diğer şarjlarınızı yapmak için. Buranın dezavantajları var mı? Şöyle dezavantajları var. E5 karayoluna çok yakın olduğu için oradan geçen kamyon ve otobüslerin tekerlek ve motor sesleri buraya kadar gelebiliyor. Bu bir. Gece biraz daha fazla hissediliyor bu. Ama uyku sürecinde çok fazla sizi uyandıracak bir ses değil.
İkincisi de Ormanya'ya buraya hafta sonları gelirseniz Ormanya'ya çok fazla giriş çıkış var. Tur otobüsleri geliyor. Şehir içi çalışan otobüsler geliyor. Bu otobüslerin işte korna sesleri, manevra sesleri vesaireler sizi rahatsız edebilir. Ama bunun dışında biraz yukarıya bu alana kurduğunuz zaman çadırınızı gördüğünüz gibi ta içerilere doğru karşıda gördüğünüz çadırın biraz daha bir 15 metre arkası teller, artık tamamen etraf tellerle çevrilmiş durumda. Bu seslerden biraz daha uzakta konaklama yapmış olursunuz. Bunun dışında sık sık etrafta gördüğünüz gibi masalar var. Bu masalara göre çadırınızı kurabilirsiniz ya da masaları kaldırıp çadırınıza daha yakın bir noktaya konuşlandırabilirsiniz. Dolayısıyla bir masa, sandalye sıkıntınızı da bu şekilde giderebilirsiniz. Arkada da arkalı önlü iki tane olmak üzere bir bulaşık alanı ve aynısından tam şu karşıda ağaçların arkasında da var. Hatta oradaki çift musluk çift musluk, yani 4 4 burada da var. 6 tane bulaşık alanı var. Gerçekten temiz. Sabah gelip temizliklerini yapıyorlar. Tıkanmışsa açıyorlar. Bu açıdan da güzel bir hizmet var. Ve burası tamamen böyle ağaçların altında. Hemen yan tarafı gördüğünüz tellerin diğer tarafı bahsettiğim hayvanat bahçesinin vesairenin olduğu Ormanya'nın bulunduğu kısım. Çok temiz, sakin. Özellikle hafta sonu günübirlik, hani bir gece kalmalı kaçmak için gider ormanda da yürüyüşümü yaparım diyorsanız ya da İzmit'in doğal güzelliklerine yakın olayım, sabah erkenden yoluma devam ederim diyorsanız ya da akşam İstanbul trafiğine girmek istemiyorum, konaklayayım sabah erken giderim diyorsanız burası uğranacak bir mekan. Bütün bu hizmetler ücretsiz olarak veriliyor. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nde bu konuda çok teşekkür etmek gerektiğini düşünüyorum. Son olarak videoyu noktalarken büyüklüğünü biraz daha anlayabilmeniz için şu parmağımın ucunda görmüş olduğunuz yere kadar karavanlar var. Şu an yaklaşık 20'nin üzerinde karavan var. Motokaravan ve çekme karavan olmak üzere. Videomu sonlandırıyorum. Bu ilk tanıtım videomdu. Sürçülisan ettiysek affola. Hepinize hoşçakalın.